Hilkatin en yüksek gayesi ve fıtratın en yüce neticesi imanı billahtır. Ve insaniyetin en âli mertebesi ve beşeriyetin en büyük makamı imanı billah içindeki marifetullah'tır. Cin ve insin en parlak saadeti ve en tatlı nimeti marifetullah içindeki muhabbetullah'tır. Ve ruhu beşer için en halis sürur ve kalbi insan için en safi sevinç o muhabbetullah içindeki lezzeti ruhaniyedir. Evet, bütün hakiki saadet ve halis sürur ve şirin nimet ve safi lezzet elbette marifetullah ve muhabbetullah'tadır. Onlar onsuz olamaz. Cenab-ı Hakk'ı tanıyan ve seven, nihayetsiz saadete, nimete, envara, esrara ya bil kuvve veya bil fiil mazhardır. Onu hakiki tanımayan, sevmeyen, nihayetsiz şekavete, alama ve evhama manen ve maddeten müptela olur. Evet, şu perişan dünyada, avare nev-i beşer içinde, semeresiz bir hayatta, sahipsiz, hamisiz bir surette, aciz, miskin bir insan, bütün dünyanın sultanı da olsa kaç para eder? İşte bu avare nev-i beşer içinde, bu perişan fani dünyada insan sahibini tanımazsa, malikini bulmazsa ne kadar biçare, sergerdan olduğunu herkes anlar. Eğer sahibini bulsa, malikini tanısa, o vakit rahmetine iltica eder, kudretine istinat eder. O vahşetgah dünya bir tenezzügaha döner ve bir ticaretgah olur. Evet, yirminci mektup. Bismihi Subhanehu. Her türlü noksan sıfatlardan yüce olan Allah'ın adıyla. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. İsra suresi kırk dördüncü ayet. Hiçbir şey yoktur ki Allah'ı hamd ile tesbih etmesin. Evet, ve in min şey, yani şey tabirinden maksat nedir hocam? Canlı cansız her bir varlık, kainatı meydana getiren her bir zerre, göklerde ve yerde bulunan her bir şey Cenab-ı Hakk'ı tesbih eder, zikreder. Peki nasıl? Kendilerine mahsus bir veç ile, kendilerinde görülen mütenevvi bedikerane kabiliyetler ve hassalar, özellikler ile her bir varlık, bakın canlı cansız her bir varlık Cenab-ı Hakk'ın varlığına şehadet ederek Cenab-ı Hakk'ı Ramazan abi tesbih eder, zikreder.
Peki varlıkların bu şehadetini, zikrini, tesbihini biz görebiliyor muyuz? Hissedebiliyor muyuz Fatih? Anlayabiliyor muyuz? Bakın aynı ayetin devamında Cenab-ı Hak cevap veriyor. Bismillah. وَلَاكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِحَاهُمْ. Yani genel manada insanlar diyor gafletleri sebebiyle mahlukatın, yaratılmış canlı cansız varlıkların tesbihini, zikrini anlayamazlar, hissedemezler. Bakın Üstad İşaretül İcaz'da veciz bir ifade kullanır, der. Kulaktaki zar nuru iman ile ışıklandığı zaman kainattan gelen manevi nidaları, seslenişleri işitir. Yani kulak zarı iman ile dinleyebilirse mahlukatın, canlı cansız varlıkların o seslenişlerini, o tesbihlerini, o zikirlerini ne yapabilir? İşitebilir. Lisan-ı hal ile yapılan zikirleri, değil mi? Her bir varlık kendi lisan-ı haliyle Cenab-ı Hakk'ı ne yapıyor? Tesbih ediyor, zikrediyor. Dolayısıyla lisan-ı hal ile yapılan zikirleri, tesbihatları anlar. Yani insan iman kulağıyla dinleyip Allah hesabına, manayı harfiyle hadisata, kainata, canlı cansız varlıkların efendim zikrine bakabilirse çok açık ve net görebilir, o zikri hissedebilir. Ne nispette? Kameti ve potansiyeli nispetinde. Cenab-ı Hak her birimize e, o mahlukatın yaptığı zikri, tesbihi görebilmeyi, anlayabilmeyi ve de hissedebilmeyi nasip etsin. Evet, Cenab-ı Hak nasip ederse Buhari, Tirmizi, Müslim ve daha birçok kaynakta geçen, hususan sabah ve akşam namazından sonra okunması çok faziletli olan, efendim bir rivayeti sahihada ismi azam mertebesi taşıyan bir tevhid cümlesi okuyacağız. Bu tevhid cümlesinin on bir kelimesi var. Bugün tabi bu kelimelere geçmeyeceğiz ama bu kelimelere şöyle kısaca mana vermek istiyorum. La ilahe illallah ne demek? Allah'tan başka ibadete layık hiçbir ilah yoktur. Vahdehu, o birdir. La şerikele, onun hiçbir şeriki, ortağı, muini, yardımcısı yoktur. Lehül mülk, mülk ona ait. Ve lehül hamd, hamd ona mahsustur. Yuhyi, hayatı veren de odur ve yumit, ölümü veren de odur. Ve huve hayyun la yemut, o kendisine asla ölüm hariz olmayandır. Biyedihil hayr, her hayır onun elindedir. Ve huve ala külli şeyin kadir, o her şeye hakkıyla kadirdir. Ve ileyhil masir, her şeyin ve herkesin dönüşü onadır.
Evet, mukaddime. Mukaddime neydi Fatih? Tevhid cümlesini anlamak adına bir başlangıçtı değil mi? Yani e, evet bir başlangıç ama başlı başına bir ders ve muhteşem bir bahis. Cenab-ı Hak tekrar tekrar şu bahsi gerçek manada okuyup anlayıp e, istifade edebilmeyi her birimize nasip etsin. Katiyen, kesinlikle bil ki hilkatin, yaratılışın en yüksek gayesi ve fıtratın en yüce neticesi imanı billahtır. Yani Allah'a imandır. Yani yaratılışın ana amacı, ana gayesi, ana hedefi neymiş Emre? Allah'a iman. Bakın Üstad e, yedinci şuada e, Zariyat suresi elli altıyı tefsir ederken şu ifadeleri kullanıyor. Zariyat suresi elli altıncı ayet neydi hatırlayalım. Bismillah. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ne demek? Ben cinleri ve insanları ancak beni tanıyıp bana ibadet etsinler diye yarattım buyuruyor Cenab-ı Hak. Bak bu ayet tefsir edilirken şu ifadeler kullanılıyor. Diyor ki insanın bu kainata gönderilmesinin hikmeti ve gayesi Halik-i kainatı tanımak, yani kainatın yaratıcısını tanımak, ona iman etmek ve ibadet etmektir diyor. Ve cümlenin devamında ve o insanın vazife-i fıtratı, fıtri vazifesi ve farize-i zimmeti, yani mutlaka yapması gereken vazifeleri, yani farzları, marifetullah, yani Allah'ı tanımak ve imanı billah, Allah'a imandır. Ve izan ve yakin ile Cenab-ı Hakk'ın vücudunu ve vahdetini, birliğini tasdik etmek. Demek ki yaratılışın ana amacı, ana gayesi buymuş. Peki nasıl bir izan ve yakin? Akla gelebilir bir soru. El cevap Hazreti Ali Keremallahu veçe gibi. Zira o ne demişti? Perdeyi gayip açılsa Cenab-ı Hakk'a karşı yakinim ziyadeleşmeyecek. Ne demek? Yani perde açılsa, teşbihte hata olmasın, Cenab-ı Hakk'ı görsem, Cenab-ı Hakk'a imanımda ne artma ve ne de azalma olacak. Öyle iman ettim diyor. Cenab-ı Hak her birimize Hazreti Ali Keremallahu veçe gibi bir iman nasip etsin. Geçenlerde yaşadığım bir hadise, birçoğunuz da yaşamışsınızdır, yaşıyorsunuzdur. Emre, trafikte gidiyorum. Baktım trafik polisi var, çevirme yapıyor. O sırada kemeri takmamışım, Allah affetsin, takmak gerekiyor. Alışkanlık haline getirmek gerekiyor. Alelacele kemeri taktım. Şöyle içimde bir cız etti. Yani dedim ki durdurursa cezayı yiyeceğiz. Değil mi? Yani yiyeceğimiz ceza ne ki? Ki durdurmayabilir de veya durdursa ceza da yazmayabilir. İhtimal dahilinde değil mi Süleyman abi? Ama bakın çok enteresan.
Biz biliyor ve iman ediyoruz ki sağımızda ve solumuzda iki tane melek var Ramazan abi. Bu meleklerin isimleri nedir? Rakip ve Atid isminde iki melek. Kiramen katibin olarak biliyoruz biz bunları. Ve bunlar bakın Kaf suresi on yedi ve on sekizinci ayetle sabit ki yanımızda hazır bir gözetleyici diyor. Bakın ayetin manasını veriyorum. Ve her bir sözünüzü ve davranışını, davranışınızı kaydeden melekler var diyor Cenab-ı Hak ayette. Biz bunu biliyor muyuz Fatih? Biliyoruz. İman ediyor muyuz? Ediyoruz. Peki biz bunları bildiğimiz halde bir günah işlediğimizde, mala yani bir iş yaptığımızda içimiz sızlamıyorsa, yani o trafik polisini gördüğümüzdeki e, hissi yaşamıyor isek, değil mi? Belki biraz ağır olacak ama herkes o noktada imanını sorgulaması lazım. Biz hakiki manada o meleklere iman etmiyoruz manası vardır bu noktada. O yüzden yani mala yani efendim günah işlediğimizde mutlaka, değil mi? İçimiz cız etsin. O tövbe istiğfare, nedamete ne yapalım? Yapışalım. Yine akla gelebilir bir soru. Neden Allah'a iman etmemiz gerekir? Hani dedik ya insanın yaratılış amacı, yaratılış gayesi neydi Fatih? İmanı billah, yani Allah'a iman. Peki neden Allah'a iman? Niçin Cenab-ı Hak kendisine iman etmemizi istiyor? Şöyle hakikat noktayı nazarından şöyle kainata bakalım. Bakın kainatta aklınıza gelen ne varsa, yani canlı cansız her bir varlık, Adem abi kime hizmet ediyor? Bize hizmet ediyor değil mi? İnsana hizmet ediyor. Bakın galaksiler, yıldızlar, gezegenler, ay, güneş, her bir varlık insana musahhar kılınmış. Yani boyun eğdirilmiş. Süleyman abi farkında mıyız? Bakın aklınıza gelebilecek her bir varlık bize hizmet ediyor ve bize musahhar kılınmış. Ve yine insanın mahiyetine nakşedilmiş manevi cihazat ve latifeler var. Hisler ve duygular var. Değil mi? Bin bir latife. Hal böyleyken insanın yaratılış gayesinden uzaklaşıp malayani işlerle iştikal içinde yaşaması bu noktayı nazardan düşünülebilir mi? Kabul edilebilir mi? Edilemez değil mi? Yani ne zaman öleceğini bilmediğimiz geçici ve fani olan şu hayatta yaratılış gayesinden uzak insanların ekseri çoğunluğu ne yapıyor? Bir ev, bir araba almak için çabalıyor.
Ki öyle bir zaman yaşıyoruz ki bulunduğumuz zamanda ona bile muvaffak olamıyor. Yani bugün işte babadan anneden bir miras kalmadıysa, değil mi? Veya bir birikintisi yoksa kenarda bir adamın, yani bırak asgari ücreti, yani yüksek maaş bile alsa Emre, bir ev alması, bir araba alması, değil mi? Mümkün gözükmüyor. Ama ne yapıyor? O ev, araba almak adına veya daha ileriye gidelim, daha rahat yaşamak, daha lüks yaşamak. Mesela evi arabası var, adam daha fazlasını istiyor, değil mi Metin abi? Daha iyi bir ev, daha iyi bir araba istiyor. Yaşamak için hayatını badı heva, boşu boşuna sarf ediyor. Mala yani işlerle, günaha girerek, günaha girdiğinde de hiç aldırmadan, hiç içi cız etmeden, acaba demeden hayatını Allah muhafaza badı heva sarf ediyor. Bakın bu minvalde yaşanmış bir hadise. Pandemi dönemiydi. Atilla abi hatırlar. Tam böyle canlı yayın dersi yapacağız. Bir mesaj geldi. Dikkatimi çekti. Bir okudum. Bizim hemşehrilerden bir tanesi vefat ediyor. Ama nasıl? İntihar ederek. Allah muhafaza, Cenab-ı Hak muhafaza eylesin. Ve onun yazdığı mektup mesaj olarak atılmış grupta. Ben de o sırada okudum. Çok böyle duygulandım. Ee, kardeşimiz şunu söylüyor. Diyor ki her gün diyor sabah işte iş için kalkıyorum, akşam geliyorum. Rutin değil mi? Sabah işe git, akşam eve gel. Rutin bir hayat. Ne için? En fazla bir ev ve bir araba için. Sonra sonra öleceğiz. Tabi ahirete iman noktası olmadığından dolayı sonrasındaki hayatı mukayese edemiyor. Cennet cehennem kavramını bilmiyor. Yani öldükten sonra her şey bitecek zannediyor. Ve hayatına ne yapıyor Emre? Son veriyor ve intihar ediyor. Şimdi